Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, Donald Trump'ın ülkede doğan çocukların vatandaşlık hakkı elde etmesini engelleyen söz konusu kararnamesinin yeniden yürürlüğe girmesi için Temyiz Mahkemesi'ne başvurdu. dokuzuncu Daire Temyiz Mahkemesi'nden üç yargıç, bakanlığın Trump'ın ülkede doğan çocukların vatandaşlık hakkı elde etmesini engelleyen kararnamesinin tekrar yürürlüğe girmesi talebini reddetti. Kararnameye karşı on sekiz Demokrat eyalet savcısı dava açmıştı. Seattle Bölge Yargıcı yirmi üç Ocak'ta Trump'ın doğumla vatandaşlık hakkı elde edilmesini engelleyen kararnamesini anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle geçici olarak durdurmuştu. Maryland eyaletinde bir yargıçsa altı Şubat'ta Trump'ın vatandaşlık kararnamesine karşı ülke çapında ihtiyati tedbir kararı almıştı. Amerika'da her yıl yaklaşık yüz elli bin çocuk ülke sınırları içinde doğduğu için Amerikan vatandaşı olma hakkını elde ediyor.